Merhaba sevgili dinleyenler, merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar. Yine arkalardan derin bir ses.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet,
Adam geliyor geliyor, giriş değişmiyor ama gerçekten değişik karakter.
evet ya girişte değiştirmiyoruz bir türlü. Hemen şey yapam, onu kaynatan falan böyle arada.
Çok istikrarlı. <laughs> Yani yok yokmuş gibi davranmaya gerek yok.
<laughs>
Adam geliyor arada.
Aslında yokmuş değil mi? Biz oraya önceki seslerden koymuşuz falan yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Nasıl olsa hep aynı ses çıkartıyor. Çok fark etmez.
Evet, yapay zekayla metin yazıp onun sesiyle konuşturalım.
<laughs> Geçen ama Wall-E'de
Abi düşünsene, biz hepimiz yapay zekaymışız aslında. Böyle bir kanal yokmuş.
<laughs> evet, güzel espri olurdu ama
Siz hepiniz benim rüyamsınız, düşümsünüz siz.
madem yapay zeka neden bu kadar başarısız <laughs> diyecektim. Yani yapay zeka da çok fazla
200 bölümdür şey vardı mı böyle <laughs> bir şey var bir.
Aynen. <laughs> Ama o çıkmıyor ortaya.
İşte bir şey var bu gençlerde ama ne? Ne var? İşte onu çözmek lazım. <laughs> Bir de business'ı geçen Volley'de aradığımızı unutmadan söylemiştim.
<laughs>
Geçen Gözlüklü Bey de demişti şöyle bir pizza ağacı, işte ağaçların ortasında bir pizza olmaktansa falan diye bir giriş yapmıştı. O yüzden dedik ki dinleyici de özlemiştir. Gelsin kendisini tekrar göstersin. Şöyle güzel bir şekilde yorumlara katılsın dedik.
Teşekkür ederim, sağ olun. Aslında voleyde olmayı çok istemiştim ama maalesef yolda olduğum için katılamadım.
Olsun. Sağlık olsun.
Zaten kimse hatırlamıyor seni, önemli değil bence.
<laughs> Aynen. Neyse yeterince konuştuk <laughs> herhalde.
İyi, iyi goy goy yaptık.
Business Bey'in üstüne aynen <laughs> gittik.
Business Bey'in üstüne iyi, iyi. Hak ediyor, yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, filmimize geçiyorum ben. Bu hafta City Lights konuşacağız. Charlie Chaplin'in 1931 yılında çıkardığı 1,5 saatlik süreye sahip. Kendisinin önemli filmlerinden birisi. Charlie Chaplin'in yazıp yönettiği filmlerden birisi yine. Konusunu hemen şöyle yine kısaca bir bahsedeyim. Çok fakir, parasız pulsuz, böyle sokaklarda boş gezen bir karakterimiz. Charlie Chaplin'in oynadığı karakter. Bu arada filmimiz yine hani sessiz film, sadece arkada müzik var ve diyaloglar metinle gösterilmiş. İşte bu karakter yolda gezerken bir gün kör bir kıza denk gelir ve çok etkilenir kızdan. Onun uzattığı çiçekle, ondan aldığı çiçekle bir yerde dinlenirken bu sefer de intihar etmek üzere olan bir adama denk gelir ve haliyle onu intihardan vazgeçirir. O adam da dostu beller. Sürekli sarhoşken bu adamı dostu olarak görür, ayıkken bu adamı tanımaz. Bu süreçte de Charlie Chaplin'in karakteri sürekli o sarhoşken diğer kıza yardım etmeye çalışır. Sürekli onun yardımına koşmaya çalışır.
Bu süreçte de tabii ki Charlie Chaplin'in klasik kaç kovala şeylerini görürüz, sahnelerini görürüz. Böyle bir süreci anlatıyor. İsterseniz hep beraber bir konuşalım bakalım City Lights.
Olur, başlayalım. Şimdi şöyle, bence bu film çağına göre bayağı ileride bir film. Normalde 30'larda olmasına rağmen özellikle komedi anlamında evrensel tarz olan böyle fiziksel komedi var ya. Hani söz içermediği için de belli bir kültüre ait değil. Yani yapılan espriler sadece belli bir yöreye değil, hareketlerden kaynaklı bütün insanlığa ait olan bir eylem içeriyor bence. O yüzden yani ben aslında izlerken acaba işte hani eski komedi hani cringe olur mu böyle rahatsız olur muyum diye düşündüm. Tam tersi bazı sahnelerde bayağı kahkahaya gidecek şekilde eğlendim. O yüzden beni o yönden bayağı şaşırttı açıkçası.
Ben de hani Charlie Chaplin'in bu kadar başarılı olmasında, bu kadar eski olmasına rağmen hala anılmasındaki sır ne diye hep soruyordum. Bu filmde de aynı şeyi sordum. Senin dediğin gibi gerçekten temel konulara çok güzel değinebiliyor sessiz film olmasına rağmen. Şey de söyleyeyim bu arada, Wall-E'yi konuşmuştuk hatırlarsınız. Wall-E çekilirken, şey yapılırken arka tarafta stüdyoda sürekli Charlie Chaplin'in filmleri dönüyormuş. Çünkü diyalogsuz duygu anlatımını çok iyi yapıyor biliyorsunuz Charlie Chaplin. Bu konuda da Wall-E oldukça başarı göstermişti. Hani sürekli yapım aşamasında arka tarafta Charlie Chaplin filmleri dönüyormuş diye bir yerde duymuştum. Onu da belirteyim.
Bu film zaten kendine has bir tarz oluşturuyor. Günümüzde böyle bir film çok göremiyoruz. Hani genel itibariyle bazı komedi filmlerinde bulunuyor ama onun haricinde kendine has bir yapısı var ve gerçekten çok da zor bir yükümlülüğü var bir noktada. Çünkü insanlara diyalog sunmadan, herhangi bir şey konuşmadan bir duygu aktarımı yapmak gerçekten zor bir şey. Ki normalde biz normal konuşmamızın haricinde mesajlaşırken bile duygu aktarımında sıkıntı yaşıyoruz. Simileyler kullanmaya çalışıyoruz yani. Emojiler kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü bazen söylemiş olduğumuz bir şey espri yaparak anlatıyoruz, yazıyoruz yani. Fakat karşı taraf bunu bizim halimizi görmediği için onu anlayamadığından sıkıntı olacağını düşünerek endişeye kapılıyoruz. Ki bunu hiçbir şey konuşmadan, salt fonla müzikle birlikte bir şeyleri göstererek yapmaya çalışmak gerçekten zor. Tabii ki mimiklerin, durumun çok artısı var ki Charlie Chaplin zaten bunu mükemmel bir şekilde yapıyor. Tiyatral yeteneklerini çok güzel bir şekilde sergiliyor ve uçuk kaçık durumları da var. Fakat çok az kelimeyle çok şey anlatmak açısından güzel bir altyapıya sahip. Hatta film böyle normalde hani komedi altyapısıyla devam eden bir film olmasına rağmen sonunda açıkçası beni ciddi bir duygu yükümlülüğü içerisine koydu. O duygu demek ki o kadar geçirmiş ki gözlerim doldu yani benim filmin sonunda. Hakikaten empati yapabildim demek ki kendimi o manada güçlü hissettirebildim.
hissettirebilmiş yani film. Bunu tam anlamıyla derinliğimle yaşayabildim. Bu çok muazzam bir başarı. O zamanlar düşündüğümüz zaman da Keklik Bey'in demiş olduğu gibi çağının ötesinde bir film bence de.
Ya filmin sessiz bir film olması ve uygulamış olduğu tekniğin bizim alışagelmiş olduğumuz, içine doğduğumuz dünyadan farklı olmasından kaynaklı bir ilgi uyandırmasıyla beraber aslında hepimiz anlatmaya çalışmış olduğu gibi filmin anlattığı hikayenin güçlü olması da çok ön plana çıkıyor bence. Beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi bu oldu. Yoksa söylediklerinizin hepsine katılıyorum. Charlie Chaplin gerçekten konuşmadan, kelime sarf etmeden birçok farklı duyguyu bize geçirebilmiş. Bu muazzam bir yetenek. Fakat bu adam işte sadece böyle gündelik işte alışılagelmiş basit duyguları değil, birbirini takip eden genel hikaye içerisinde örüntü oluşturan ve aslında izlediğimizde üzerine düşünebileceğimiz şeyleri çok güzel anlatmış bence filmin hikayesi içerisinde. Yani çok iyi bir aşk hikayesi var. Bu aşk hikayesi içerisinde işte zengin bir şehir, zengin şehrin fakir insanları, işte birisinin hayatını kurtaracak paraların diğerlerinin çöpe atmış olduğu miktarlar, işte partiler, boks dövüşleri, temizlik işçileri, her şeye çok iyi değinmiş bence. Aslında senaryo ve senaryonun bütünselliği, devamlılığı açısından da çok güçlü bir film.
Ya o zaten Charlie Chaplin'in bütün filmlerinde var sınıf kavramı ile ilgili. Yani bir de bence şey de var. Fazla kötüleme de yok. Onu gösteriyor da mesela zengin adamın sarhoş olunca böyle onu tanıması, uyanıkken taktığı maskeyi de güzel göstermiş. Aslında iyi insan ama bilinçli haldeyken topluma göre hareket ettiği için Charlie Chaplin gibi bir karakterle uzak durma ihtiyacına giriyor. Onu anlayan, onunla bağ kuran ve ona yardımcı olan bir karaktere dönüyor.
Şimdi bu bahsetmiş olduğun zengin karakter hakikaten sadece sarhoşken onu görüyor. Benim aklıma çok böyle hani seçim döneminde olmamızdan mıdır nedir? Aklıma öyle bir şey getirdi. Hani zengin insanların sadece böyle işi düştüğünde, düşkün olduklarında, arkadaş aradıklarında, yalnız hissettiklerinde hani bu şekilde bir durumu karşılaması meselesinden bir ikiyüzlülük hissettim ben. Bence onu biraz da yansıtmaya çalışmış. Mesela siyasiler de seçim döneminde halkın dertlerini derman olmaya çalışırlar, görünürler, herkesi dinlerler falan, yardımcı olmaya çalışırlar. İhtiyaçları vardır. Ama ondan sonrasında işleri bittikten sonrasında ortada görünmezler gibi bir durum anlatılır ya. Onu çağrıştırdı. Çünkü buradaki zengin karakterimiz de normalde kendinde olduğu zaman ihtiyaç duymazken, kendinden eminken, parası yerindeyken hiç Charlie Chaplin'i tanımıyor yani. Öyle bir ihtiyacı da yok yani. Yüzüne bile bakmıyor yani, kovduruyor. Ama mesela işte sarhoş olduğunda, düşkün olduğunda, yalnız kaldığında, hissettiğinde, kendisini ezik hissettiğinde belki o bağlamda da değerlendirebiliriz. Charlie Chaplin'in peşine düşüyor. Ondan yararlanmaya, istifade etmeye çalışıyor. Aslında bu da bence böyle bir durumu yansıtıyor. Sonrasında demiş olduğunuz gibi Charlie Chaplin'in sosyal anlamda da çok göndermesi var. Business Bey'in söylediği gibi mesela temizlik işçilerinin ağır çalışma koşulları, kendilerinin patronları tarafından baskısı. Yani gerçi çok hani öyle bir durum yok ama ciddi bir şekilde gösterilen yine de mesela bu da bir etken bence. Bunun yanında bir de şeyi düşünüyorum ben. Bu normalde kısa, kısa yoldan para kazanmaya çalışıyor malum boks maçına girerek.
Bunu da mesela kötü bir şey olarak güzel anlatmış bence. Çünkü orada işte hani kısa yoldan para kazanacağım, anlaşma yapıyor. İşte muvazaa karşılıklı bir danışıklı dövüş olacak. Fakat ondan sonrasında adamın işi bozulunca gidiyor. Sonrasında bizim <laughs> Charlie Chaplin güzel bir şekilde dövülüyor. Hani mesela böyle şansı yaver gidip yenmiş olsaydı bence o mesajı veremeyecekti. Sonucunu da güzel bağlamış. Kendisini dövülerek hiçbir şey sahibi olmadan hem üzerine dayak yiyip hem beş parasız bir şekilde oradan çıkması. İşte kısa yoldan para kazanmak isteyen insanlara da ufak güzel gönderme olmuş. Filmin içerisinde bu şekilde çokça mesaj da yedirilmiş yani. Bir yandan gerçekten çok farklı bir hikaye izliyoruz. Hani oradaki fakirin kendi aşkına ulaşma çabasını, çaresizce ulaşma çabasını izliyoruz yani. Ama ümidini de yitirmiyor. Bu da güzel bir şey. Bir yandan da mesela böyle küçük mesajlarla dolu durumlar var. Ki hatırlarsınız yani mesela o filmin açılış sahnesinde de yine siyasiler vardı, heykel açıyorlardı, refah falan yazıyordu hatırlarsınız yani. Fakat işte orada bir şeyin hani fakirin rahat bir şekilde dinlenebiliyor olması öyle, öyle bir sıkıntı oluşturuyordu ki onlarda. Hani vaat ettikleri şeyi veremeyecekleri, aslında buna nasıl tezat düştüklerini de güzel veriyordu. Film içerisinde bu şekilde çok güzel mesajlar yerleştirmişti genel olarak.
Buna beraber oradaki kör çiçekçi kadın karakterimizle alakalı bence anlatıldığımız, üzerine daha doğrusu üzerine değinmemiz gereken bir husus da var. Farkındaysanız işte kendisine yardımcı olan, bunu koruyup kollayan, hastalandığı için işte onun evine sürekli yemek taşıyan, ona değer veren karakter zengin olduğunu düşünüyor. Ve aynı zamanda işte çok yakışıklı, harika, çok cezbedici bir karakter olarak tasvir ediyor yüksek ihtimalle. Ki gözler açıldıktan sonraki süreçte de devamlı olarak zengin, çekici erkeklerin olduğuna dair bir yorumu olduğunu da görüyoruz filmin sonunda. İşte filmin final sahnesinde aslında buradaki bu gerçeklikle karşı karşıya kalıyor. Elini tuttuğunda anlıyor ve o noktada filmi bitirmiş olmaları bence oldukça etkili. Yani çünkü o noktadan sonrası bizim hayal gücümüz kalmış artık. Yani mutlu son mu, mutsuz bir tarafı mı var? Gerçekten kadın kabulleniyor mu? Beraber oluyorlar mı? Yoksa çok büyük bir hüsrana mı uğruyor? Bütün bunların hepsi bir soru işareti. İşte bizim gibi böyle zamanı olan boş insanların konuşması için <laughs> böyle bir güzel noktada bırakılmış gibi geldi. Yani filmi güzel yapan hususlardan bir tanesi de bu olduğunu düşünüyorum. Bu arada hemen bir parantez içerisinde şunu söyleyeyim. Yani farkındaysanız sessiz bir sinemada kör bir kadınla iletişim kurulduğunu görüyoruz. Yani aslında sesle iletişim kuruyor oradaki karakterler kör bir kadınla, fakat biz sesi duyamıyoruz. Ya bu da hoş bir ironi ama o seslerin çıkacağını bize anlatabilmiş olmaları da büyük bir başarı. Bu arada altını çizeyim, bu film sesli sinemalar keşfedildikten, icat edildikten sonrasında çekilmiş bir film. Yani 1927 yılında galiba ilk sesli sinema filmi diye hatırlıyorum. 1931'de çekiliyor bu film. Yani Charlie Chaplin'in sesli sinema kültürünü devam ettirme açısından sesli sinemaların revaçta olmaya başladığı insanlar tarafından talep edildiği bir dönemde çekilmiş yani bu film. Bunu da hatırlatalım.
Ya bir de görme eyleminin sadece gözle olmadığını da gösteriyor orada. Yani neticede sırf dışarıdan fiziksel bir görmeden bahsetsek Charlie Chaplin'i orada zenginlerin yaptığı gibi kız işte küçümsemiyor, dışlamıyor. Görmesine rağmen ondan aldı diyor ya, onda farklı bir şey var. Zengin olmasının dışında o farklı içini görüyor işte. O zaten onu görmek için de gerçekten göze ihtiyacımız yok. İnsanların davranışları, hissettirdikleri, yaptığı şeyler bize o hissi ulaştırıyor. Yani o filmin sonunda da tanıması bence biraz onunla alakalıydı. Yani aslında dikkat ederseniz orada da Charlie Chaplin hiç konuşmadı. Sadece zaten gözüyle sonunda bir onaylama yaptı yüzüyle. Onun dışında konuşmadan bu sefer karşındakine o hissi verdi. O yüzden güzel bir orada bence detay vardı görmeyle ilgili.
Katılıyorum. Bir de zaten hani özür dilerim. Birlikte Bey'in değinmiş olduğu gibi yani final sahnesi çok büyük bir duygu yükü var. Orada aslında işte o karakterimizin büyük bir utanç duyduğunu da görüyoruz. Yani çünkü onu kendisini zengin tanıtmıştı. O esnada işte hapisten çıkmış avare bir halde, hatta işte elbisesi yırtılmış, çocukların dalga geçtiği, bu sebepten ötürü kendini çok savunmasız hissettiği bir durumda. Doğal olarak kendisini tanıttığından farklı bir şekilde karşı karşıya kaldığı için bir utanç da var. Ama bir taraftan da ben mutluluk olduğunu görüyorsunuz. Çünkü artık görebildiğini, anlayabildiğini idrak ediyor. Gözünü gördüğünü, işte daha rahat bir hayata ulaştığını falan görüyor. Bir tarafta mutluluk var. Yani böyle çok yoğun bir duygu aktarımı söz konusu ve bunlar hep çok kısa bir sürede.
Buna hemen ufak girecek olursam hani mesela ben orada bu gözün açılmasını gönül gözünün açılmasına da metafor olarak güzel gönderme yapmış gibi hissetmiştim. Hemen oradan ekleme yapayım.
Evet, zaten sanırım görüyor musun derken anlıyor musun, idrak ediyor musun tarzı bir anlamda da çevirebiliriz değil mi Keklik Bey?
Tabii tabii, C yani İngilizce'de aynı anlamda anlıyorum da olarak, yani görmek bir zamanda da anlamak aslında.
Bu arada o fakirlik meselesini, ihtiyaç meselesini falan filan güzel anlatmış. Her zaman aslında bu hikayeler de aynı bir noktada onu görüyoruz. Yani böyle dönem filmleri izlerken insanda böyle bir izlenim de oluşuyor. Edebiyatın bu yönü aslında sanatın bu yönü beni cezbediyor. İnsan o tarihte de insan, o tarihte de kira sıkıntısı yaşanıyor. O tarihte de hastalıklar var, sıkıntılar var. Aşk var, zenginlik var, fakirlik var, sınıf farkı var. Hepsini böyle güzel yansıtabiliyorsun. O yüzden mesela o devirde çekilmiş olan bu film de aslında günümüzdeki sorunları genel olarak anlatmış gibi oluyor.
Evet, bir de dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de şu oldu. Abi gerçekten çok gerideymişiz ya. Hani 1931 yılındaki bir şehir yapısını izliyoruz orada. Adamlar şehri inşa etmişler, yolları, birileri, araçlar, kendine ait bir burjuva sınıfı, onların eğlendiği mekan ya da işte o malikane vesaire. Yani bir sermaye birikimi işte o yükselen Amerika'nın muazzam zenginliği. Adamlar gerçekten çok ilerideymiş yani biz çok gerideymişiz maalesef. İşte bunu görünce bir tık böyle üzülmedim değil. Yani o kültürü de biraz geç yakalamaya çalışmak zorunda kalmış olduğumuzdan dolayı. Çünkü 1931 yılında daha Cumhuriyet yeni kurulmuş, daha ayakta durmaya çalışıyor. Yüksek ihtimal birçok farklı ilkel problemle boğuşuyordu maalesef. Yani Allah'ımıza bin şükür o günden bugüne ayakta kalıp çok daha güçlenmişiz ama.
100 yıl geçince de çok öyle olmadık sanki. Yani o <laughs> <laughs> Peki siz
Vizyon meselesi var burada. Yani vizyon, hani adamların öyle olmasının sebebi ne? O vizyonu geliştiren şey ne? Asıl konuşmamız gereken şey o. Yani benzer zenginliklere birçok ulus erişiyor ama hangileri onu başarıp işte burada kalıcı kalıyor? Asıl bence sorgulanması gereken şey o.
Evet, buna katılıyorum. Bu noktadan çok alakasız bir yere hızlıca götüreceğim. Abi o boks sahnesi neydi ya? Hani ben gerçekten <laughs> çok güldüm ve eğlendim.
Abi inanılmaz güldüm ya.
<laughs>
Böyle valla bayağı güldüm ya. Gerçekten inanılmaz eğlenceliydi.
Ya oradaki her şey çok iyi. Yani işte mesela o siyahi arkadaşı görüyor. Diyor bu kazanır. Sen ne yapıyorsun? Onun tekniklerini kullanayım. Tavşan ayağı işte neydi at nalı falan. Ondan sonra adam yılıp geliyor. <laughs> Hepsini atıyor. <laughs> Diyor ki başarısız taktik. Ondan sonrasında o adamı dövme adamı rakibi tek yumrukta indiriyor. <laughs> Çok iyiydi gerçekten. Boyunda şey dolanması falan. Kurallar riayet. Ben çok keyif aldım ya izlerken. Yani birçok sahne çok iyiydi ama boks sahnesi gerçekten çok iyiydi bence.
O saklanması, senkronizasyon, oradaki yani hakikaten kelebek gibi dans ettiler <laughs> orada tabiri caizse.
Katılıyorum.
Güzel oldu. Ya ve bir de bu kadar mesela seri bir şekilde bu hareketleri dediğiniz gibi senkronize edebilmek, uyumlu bir şekilde çalışabilmek çok zor bir şey. Bence gerçekten iyi yaptılar. Sonrasında böyle kafası döndüğü bir ara sevgilisi yanında zannediyor, elini <laughs> öpüyor falan filan. Böyle gerçekten o esnada ben de zevk aldım bunu. Katılıyorum sizinle beraber seyir zevki hususuna.
Ben ta o başta heykeldeki sahneyi çok beğenmiştim. Çok güldüm orada. Kılıç pantolonla içeri giriyor. <laughs> Bir de orada ayakta kalmaya çalışıyor falan. Herkes bir anda marş çalınca saygı duruşuna geçiyor. <laughs> O sahnede de gülmüştüm ben bayağı.
Aslında aynen değerlerin ne kadar olduğunu çok güzel gösteriyor.
Eğlenmiştim. Aynen.
O zaten refah ve barış.
Evet.
Refah dediğinin kucağında evsiz bir adam yatıyor. Barış da orada kılıçla sembolize ediliyor. Bence oradaki zıtlıklar da çok uyumluydu ikisi de.
Evet. Charlie Chaplin neden Charlie Chaplin olduğu üstüne aslında çok konuşamasak da, yani böyle derinlemesine anlatamasak da bence film üstünden çok güzel ifade ettiğimizi düşünüyorum. Yani zamanın ötesine geçmeyi başarmış cümlesi bile aslında çoğu şey ifade ediyor gibi geliyor bana Charlie Chaplin için. Hani bu zamanda bile güldüğümüz sahneleri konuşabiliyoruz. Hiç diyalog olmadan, bir şey olmadan. Gerçekten bence de çok büyük bir başarı. Zamanında da zaten çok takdir görmüş. Çok alkış almış. Evet arkadaşlar, City Lights 195 bin kişi puanlamış yaklaşık olarak. 8.5 puan vermiş. Metascore ise 99.
Ben başlıyorum o zaman. Zaten bu film şu an IMDb'de 54. sırada, yine en üstlerden bir film olarak gözümüze çarpıyor. Hani bahsettik. Yani benim beklentilerim bayağı aştı. Ben biraz bahsettiğim gibi bir şeyler eksik kalır mı, dönemden uzak kalır mı? Çünkü bunu bazı filmlerde yaşıyoruz. Ama hiç öyle değil. O sessiz sinema size hiç kötü hissettirmiyor. Hareketler, o dediğimiz boks sahnesi bayağı en çok eğlendiğim sahnelerden biriydi. Son zamanlarda izlediğim bütün filmler arasında. O yüzden ben çok beğendim. İşte bir puan da kırmak istemiyorum. 10 puan veriyorum ben o yüzden.
Sen bu ara bayağı 10 gidiyorsun ya. Tebrik ediyorum seni. Demek ki ya biz filmleri efsane çekiyoruz Ya da sen böyle gerçekten etkileniyorsun <laughs> son filmlerden.
Abi ben hep genel yüksek veriyorum. Çünkü bilmiyorum, ben seviyorum abi film izlemeyi. Öyle olunca çok da kötü şeyleri göz önüne getirmiyorum yani. Bakmıyorum, oralara odaklanmıyorum.
Son zamanlarda bu olumlu halim beni benden alıyor gerçekten güzel. <laughs> Senin açından mutlu oluyorum diyelim. Ben de genel itibariyle film beğendiğimi belirteyim. Yani filmde beni etkileyen hadise başta bahsettiğim gibi herhangi bir diyalog olmadan bize o etkileri, duyguları güzel bir şekilde yansıtabiliyor olması ve bu anlamda oyunculuğun gerçekten güzel olması tabii ki. 1931'den bahsediyoruz. Yani neredeyse 100 sene öncesinden gelen bir film ve biz bunu bu şekilde hala izleyebiliyoruz. Sanatın güzelliği de bu şekilde. O sebeple ben de genel olarak beğendim fakat seyir keyfi itibariyle hani konuşmanın olmaması, farklı bir tür olması herkese hitap eder mi? Etmez bence. Biraz kendine has bir yapısı var Charlie Chaplin'in. Tabii ki böyle genel kitleye hitap edecek bir konusu, yapısı, izlem sunabiliyor ama bir yandan da herkesin harcı değil bence bu film diyorum ben. Fakat genel itibariyle beğendiğimi belirterek 9 puan veriyorum ben de.
Yani Charlie Chaplin'in film dünyasına kazandırmış olduğu çok ciddi öncü akımlar olduğuna inanıyorum. Özellikle bu film bunların birçoğunun bir arada derleyip toparladığı şeylerden bir tanesi. Yani bizim bugün izlediğimiz filmlerin esin kaynağının en temelinde, kökünde belki yani yüksek ihtimalle bu film var bence. Çünkü boks sahnesinden tutun işte bizim bildiğimiz meşhur boks sahnelerinden tutun da işte sınıf çatışmalarının anlatılmış olduğu diğer yaklaşımlar. Adam sessiz bir filmde çok fazla, yani daha doğrusu hiç diyalog kullanmadan bütün bu duyguyu, bu işte biraz önceki Bey'in değinmiş olduğu tezatlıkları, toplumdaki değer yargılarıyla hakikatleri, hakikatlerin içerisindeki o acımasızlıkla umudu vesaire çok iyi yansıtmış. Yani insanı tanıdığı, insanı keşfettiği için bence bize <laughs> bizimle anlatmış <laughs> ve bunu çok iyi yapmış. Yani ben aslında böyle puan vermeye çok böyle gönlüm razı olmadı ama o vermek zorunda olduğum için 10 puan veriyorum yani.
Evet, aslında ben de puan vermek istemiyorum çok. Çünkü 1931 yapımı bir film ve film dünyasının öncülerinden. Yani 1920'de ilk sesle birlikte film çıkıyor. Hani o kadar aslında 4 yıl var arada sadece. Yani öncülerinden. O yüzden hani böyle puan vermek şimdiden bir tuhaf geliyor. Ben sinema sektörüne kattığı o büyük, sinema sektöründe yaşattığı büyük etkilerden, katkılardan, arka tarafta da çok büyük işleri var, denemeleri var bildiğim kadarıyla ve çok çok fazla filmi var sanırım. Hani belki, evet, yani inanılmaz çok.
89 tane filmi var.
Yani bu yüzden aslında 10 puan veriyorum ben de.
Tamam.
Oğlum bir 9 ben mi verdim? <laughs>
Sonra bir de bana diyor, görüyor musun bak işte bir sen anlamıyorsun demek ki.
<laughs>
9.75 ben bunu 9.8'e yuvarlıyorum ve Metascore 99'a ulaşıyoruz.
Ne hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hadi hayırlı olsun.
Şimdi filmin neredeyse 100. yılı kutlu olsun falan gibi bir muhabbet oldu.
Evet yani.
9 9 9 kaç yapar? Hadi bakayım.
Ya eskiden bizi bozan gözlüklüydü.
Güzel bir filmdi.
Son zamanlarda bıyıklı böyle bir şeyler yapmaya başladı.
Abi siz bayağı ondan gidiyorsunuz. Beni şaşırtıyorsunuz. Ben aslında normal bile veriyormuşum gibi hissediyorum bazen. <laughs> Yani.
Abi Metascore 99 yani.
Ya burada biraz
O adamlar da mı anlamıyor kardeşim sen
Hmm.
aynen.
<laughs> Ben anlamıyorumdur abi.
yapını?
<laughs> Belki olabilir yani. Sıkıntı yok. Ben kendimi de hani uzakta tutuyor olabilirim. Bir de sanat böyle bir şey abi. Herkes kendine göre yorumlar. O zaman da gözlüklü Bey çok geriyorduk abi daha ama bence sana göre öyledir, bana göre böyledir falan olabilir yani.
Ya geç geç. Şimdi sen şey kalınca sanatın o hiç hiç.
Bak mesela Oscar'da Oppenheimer niye alacak lan hepsini yine falan muhabbeti dönüyor yani. Ama kimine göre güzel, kimine göre gözlerini pörtletiyor. Sırf bundan Cillian Murphy almamalı diyorlar. Yani bu da bir bakış açısı. Farklı unsurlar var. Geçen sene malumunuz Everything Everywhere All at Once neden hepsini aldı diye böyle bir hömküren de vardı. Hak eden diyen de vardı. Böyle abi bu iş. Olacak böyle şeyler lütfen. <laughs> Evet. Mesela Oscar'a da yaklaşıyor.
Bize bu basit argümanlarla gelme. Biz 10 veriyorsak sen de 10 ver bir dahakine.
Aynen.
Ağzını
Ağzın boş laf
Oğlum
çok açma.
yapmasın.
yazın bari. Doğru sağ taraftan da göreyim.
Charlie Chaplin'den bahsediyoruz.
<laughs>
Adam 1931 senesinde sen daha dinozorda vitaminken bu filmi çekmiş. Sen izleyince hala da diyorsun ki "Aa bak beni ne kadar güzel güldürdü veya benim derdimi nasıl güzel anlattı" diyorsun. Terbiyesiz.
Sen şurada kendini anlatamıyorsun.
Abi No Country for Old Men diyormuş <laughs> falan diyormuş. Neyse billahi çağırdı iğrenç espriler.
Evet.
Evet, sanatla kalmasını dileyip
Hayırlısı olsun.
Bir adamın 1930'da yaptığı
ben sizin işlerinizden kaçıyorum yani.
Aynen.
espriye bak. 2024'te bıyıklının yaptığı espriye bak abi. Gerçekten utanmaz ya.
Son
Kapatıyoruz. Herkes kendine iyi baksın o zaman. Sanatla kalın.
Sanatla kalın.
Kalmayın abi, istediğiniz gibi takılın.
<laughs>
kafanıza göre. Bundan sonra sanat sepet çok çekmiyormuş Keklik Bey, haberiniz olsun.
Acaba sessiz mi bıraksaydık ya?
Aynen, sanatı bırak, sanatı bırakıyorum.
Böyle sessiz film için sessiz bir son mu olsaydık ki acaba?
<laughs> Adam profesyonel bu.
Hiç konuşmasa mıydık ki?
O nasıl olacaktı ya?
Bir konuşmazsanız,
Görüntü de yok.
Bir anda böyle ses
<laughs>
Görüntü de yok.
gitseydi böyle.
susarsanız.
<laughs> Olacak da işte susmadım.
Aa, yani her türlü ses olacak ki sonunda.
Hayırlısı. <laughs> Neyse.
Evet sen de haklısın. Evet. Bir matematiksel problemle karşı karşıya. Neyse bunu kendi aramızda discuss edelim olur mu?
Oo, plaza İngilizcesi en sevdiğim.
Aynen.